Hey DJ, Kupar. Hadi.
Follow the leader. That's me. Or don't. Whatever. As long as we
Sesini duyuyorum. Altımızda olabilir mi? Altımızda.
Evet, ben de duyuyorum. Geliyorum.
Çok low. Bak şimdi yumruklamaya gidiyorum onu. Aha KS'ci Can. Ben direkt sese koşuyorum Can. Ne yapıyorsun lan orada?
Geldim.
Bir tanesi Brock, çok az canı var.
Bam to the woozle.
Yaklaştım sana.
Ne oldu? Düştü mü lan onlar? Düşmemiş olmalı ya. Oğlum burada adam olması lazım. Aha.
Kırıldı o. Çok low. Çok iyi.
Düştü. Arkadaşı burada. O da kırık.
Şu sel şeyini alalım ya.
Aldım aldım. Arkadan mı sıkıyorlar? Geldim.
Çok, o da kırık. Çok low'um. Kit basıyorum. O kırık bu arada.
Şimdi bir daha kırıldı. Ben shield basarak giriyorum.
Ben medkit bastım. Sonra geliyorum. Rush atıyorum. Kırıldı. Self revive atıyorum.
Arkadakine basıyorum.
Çok az kaldı atmama. Attım, med basıyorum. Kötü bir durumda değilsin değil mi? Önünde, hemen önümde.
You got bamboozled. You got bamboozled. Look at you.
Aklını karıştırıyorum şu an Levon.
Aa, önümde.
Aldım.
Çok iyi.
Okay, whoa, they just died.
Safe'e geçiyorum.
Geç geç gel.
Mermim bitmiş var ya.
Nice.
Bu mor mu daha iyi, sarı mı?
Ya ikisi de aynı aslında. İkisi de 4 ama biriyle küçük küçük shield'la fullleyebiliyorsun shield'ını. Öyle söyleyeyim.
Aşağı düştüm.
68 yedi. Önüme çıkacak galiba.
Burada burada.
Aldım birini.
Kırıldı. Çok low. Çok güzel. O da burada. Kırıldı. Çok low.
Aldım bunu da.
Çok iyi.
Nice. <laughs> Abi delireceğim ya. Daha bu alan daralacak değil mi?
O içeride bu arada. Aha. Sıktı bana. Bana sıktı.
Nereden?
Öldürdüm onu.
İçeriden mi?
Karşıda.
Geldim.
Evet. AWP. Aa, önümde önümde.
Gördüm.
Sağlam bu adam.
Değil değil değil, fıs.
Yok. Salak salak salak.
Fıs fıs fıs.
İki kişiler, iki kişiler.
Bir tanesi düştü.
Burada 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 önümde.
Revival helal.
Nice.
Kolay oldu ya.
Kolay oyun. Lobiden belliydi ama kolay olacağı ya.
Evet.
GG. Bak şurada başlarız direkt çatışmaya.
Kanka Unranked'dır, bronzdur var ya.
Ne diyorsun ya?
Çıkıyorum. Gel yanıma.
3, 2, go. Öldüm amına koyayım.
Mahvoldu. Mahvoldu.
Çıkamazsın.
Ah bir ya.
Bir tanesi çok low.
Kanka bak.
O low mu?
Şu da low. O low. Çok low. Shield basıyor. Shield basıyor. Kanka altında altında. Geldi. Buraya da geldi.
Amına koyayım, mermim yok.
Tamam, bir şeyler bastı bak şurada. Adamsın lan. Helal olsun.
Baba herkes baksın dalgasına diyebilir miyiz?
Kanka adam ne basıyor ölmüyor ya.
Burayı yeriz kanka. Burayı yedik bile hatta.
Karşıya geçelim mi?
Bir tanesine 45 vurdum. Önlerine ultiyi patlattım. Yarrağıma kadar yolları var artık. Kırık, kırık, kırık. Bravo. Şuradan da geliyor ses. Aga. O da öldü mü lan? Bak şurada da adam var.
Ya amına sikeyim, o zaten ya galiba.
Brok, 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 brok. O da düştü.
Onlar da kanka zaten onlar.
Bunlar mıydı?
Yok yok değil. Gel benden. Gel benden.
Kaldırmasın lan bunlar kendilerini.
Yok bırak bırak kaldırsınlar. Şey olursa. Aha önde.
Yandan gidiyorum.
Dursun abi. Dursun.
40-47 brok, brok, soldaki brok basalım.
58. 58. Low.
Okey.
Öldü düştü kanka. İkiye çat attım.
Çok iyi.
Gel.
Geldim geldim arkandayım. Verecektim Q'yu, veremedim.
45.
Nice.
Yok.
Bir grup kaldı.
Tamam.
Let it fly, let it fly, let it fly.
Nasıl ya?
39 yedi. Sağa doğru kaçıyor. Çıktı mı?
Kanka koş.
Ha, biri üstte, biri orada.
Oğlum sniper bıraktım ya.
Biri sağdan ilerledi ya, ona denk gelemez. Aha orada. Brok. Brok.
Aynen. Baş düşüyorum.
Aa, bayağı kırıldım. Eyvah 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 eyvah. Bastım shield'ı. Allah.
İki düştü.
GG.
Gel gel. At finish'ini. Diğerine bak. At finish'ini kanka. Ne yapıyorsun oğlum?
E bedava kill be kanka. Almayalım mı? Güzel.